Aygırı ya.
Ha, gergedan değil su aygırı.
Evet suyun kenarına geldik.
Kulakları çünkü su aygırı o.
Sudan bir şey çıkıyor artık su aygırı mı?
Oldu 6-7 büyük ya.
Timsah mı? Nedir bilemiyoruz. Kuşlar var.
Daldı. Neyse timsahı çekelim.
Karşıdakiler antilop değil mi?
Evet.
Oh, it's a big one. Huh? But you have the biggest croc here.
Şunun çıkmasını bekleyelim ya.
Büyük büyük
Yeah.
Saatlerce bekleriz.
ihtimalle en büyük timsahmış bu buradaki.
Çıkacak diye.
They are one of the very good hunters.
Şurada bir yerde antilop var.
They catch these antelopes when he comes to
Yeah.
Ha çıktı.
Çok iyi bir avcı. Oradaki antilopları yakalıyor diyor. Karşı kıyıdaki.
Orada da gözünü bize kestirdi galiba.
O derece yani.
Bu nedir?
Su aygırı.
Su aygırıymış.
Sağ taraftaki su aygırı, soldaki timsah.
Ah soldaki timsah.
Su aygırı timsahtan tırsmıyor o zaman.
Aa,
Yok tırsmıyor.
Hiç tırsmıyor.
şu anda görebiliyor musunuz
Ne sesi geliyor ya?
Burada da bir şey var.
bilmiyorum.
Bak sanki o da mı su aygırı?
Timsah bu bekliyor.
Yoksa kütük falan mı?
Avını bekliyor. Bayram!
Galiba ya.
Şu timsahla bir resmini çekebilirim.
Efendim? Vallahi çok çok iyi olur da bırakmıyorlar.
Ee, gitsin oraya.
Bıraksak gider o oraya yani.
Vallahi
Bayrağı kaptırır
Aa karada var timsah. E, karadakini söylüyoruz Hayati.
Hani?
Hani nerede?
Tabii orada orada uyuyan var bir tane bak.
Aa karada var. Evet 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 karada ağzını
Orada
Siz neredekini
açmış.
Ha
görüyorsunuz?
Ha.
beyaz.
Biz suda var bir tane de.
Suda var suda.
Suda var.
Bu tarafa
Buradaki buranın en büyüğüymüş. En büyük timsah.
Kara kara.
Nefes alıyor şu anda diyor.
Kara.
Şu kenar suda hemen.
Aç, bakın ağzını açtı.
Tamam.
O işte. Aa, kafası.
Ha gidip yakından çekmek lazım.
Aha. Zaten orada seni bekliyor.
Su aygırı da geliyor buraya doğru.
Mesuliyeti kabul ediyor.
Evet su aygırı da yola çıkmış geliyor.
İmza yaptı. Hiç mesuliyeti yok.
Ay, burada ağzını açıyor.